Merhaba, hoş geldiniz. Bugün size Pessoa'dan bahsedeceğim. Bir önceki videoda Pessoa'nın kitaplarını gösterirken Fındık ne yapıyorsun orada? Bir kediyle yaşamak zor. Bir önceki videoda Pessoa'dan ayrıntılı bir şekilde konuşacağız demiştim. Ve bugün biraz size Pessoa'nın kitaplarını okuduktan sonra bir analiz yapma şansım da oldu açıkçası. Biraz Pessoa'yı da araştırdım ve sonrasında bahsetmeye karar verdim. Ama onun öncesinde <laughs> neden bu kadar geç video çektim ondan bahsedeyim. Bir kere neredeyse bir aydır filan sürekli bir uyku modu var bende. Yani bu herkeste var mı, sizde de var mı ya da ülkenin durumundan mı kaynaklı bilmiyorum. Ama sürekli uyumak istiyorum. Sürekli böyle bir halsiz, bir kanım <laughs> düşük gibi, bir uyuşuk filan hissettim kendimi. O yüzden uzun süre bir video çekemedim. Bu arada <laughs> doğum gününde Azra'nın bizden istediği hediye şuydu. Çok duygulandım, onun için anlatmak istiyorum. Tema Vakfı'na 3 tane fidan bağışlamamızı istedi bizden. Ya o kadar duygulandım ki buna. O kadar mutlu oldum ki. Yani 3 tane fidan demek, bu dünyaya bırakacağımız 3 tane ağaç demek. Ya diyor ki ben sizden kendim için bir şey istemiyorum. Ben bu dünyaya ya da bu ülkeye, geleceğe kendim için bir ağaç bırakmak istiyorum diyor. Yani bu beni çok mutlu etti açıkçası. Doğaya verdiği önem, hayvanlara olan sevgisi gerçekten beni çok mutlu etti. Bunu da <laughs> kısa bir dipnot geçip Pessoa'ya geçeceğim şimdi. Bir taraftan tabii Fındık'la uğraşıyorum şu anda. Fındık bizim kedimiz. Oraya buraya zıplamakla meşgul. Sağ solu dağıtmakla meşgul. Pessoa 1888 yılında dünyaya geldi Portekiz'de. 5 yaşında babasını kaybetti ve annesi bir konsolosla evlendi. Daha sonra da Güney Afrika'ya yerleştiler. Güney Afrika'ya yerleştikten sonra Pessoa çok iyi bir İngilizce eğitimi aldı. Artı Fransızca biliyor, Portekizce biliyor ve birkaç dil daha biliyor. Hatta yetişkinlik döneminde de geçimini bu bildiği diller sayesinde mektup çevirerek ve mektup yazarak kazandı. Ama benim dikkatimi çeken şu oldu Pessoa'da. Pessoa yalnız bir adam. Fındık ne yapıyorsun? Dediğim gibi Pessoa yalnız bir adam. Ve bundan neredeyse 1,5 yıl önce falan ben yalnızlık üzerine bir makale yazmıştım. Aslında yalnızlığın bizi nasıl etkilediğini ve bunun olumsuzluklarından falan bahsetmiştim. Ama kendimde şunu gördüm ki yalnız olmak aslında insanın kendisiyle baş başa olması, kendisine birçok soruyu sorabilmesi ve bir arkadaşmış gibi yaklaşabilmesi aslında kendine. Kendini geliştirmek için ya da kendinde var olan şeyleri ortaya çıkartabilmek için olması gereken şey yalnızlık. Hani bu yalnızlık, işte yalnız bırakılmaktan bahsetmiyorum. Tercih edilmiş olan yalnızlıktan bahsediyorum. Ki Pessoa'nın zaten tercih etmiş olduğu şey kendi yalnızlığı. Yalnız bırakılmamış, yalnızlığı tercih etmiş Pessoa. Bu kitap aslında Huzursuz'un kitabı diye geçiyor. Ama huzursuz olmaktan öte insanı bir huzura kavuşturan ve okuduğunuz her satırda kendinizle bağdaştırdığınız birçok cümleye denk geleceksiniz zaten. Bu kitap fragmanlardan oluşuyor. Yani şöyle düşünün, kırılmış bir aynanın her bir parçasının farklı bir anlamı vardır ya, farklı bir görüntüye eşdeğerdir bu ayna, kırılmış ayna. Bunun gibi buradaki fragmanlar da aynı şekilde her fragman farklı bir görüntüye ait. Ama hepsinin anlamı var. Hepsinin içinde böyle derin derin anlamlar yatan ve her biri için <laughs> ayrı bir makale yazılabilecek derinlikte bir anlatımı olduğunu düşünüyorum ben. Ki Pessoa zaten bence öyle. Bütün kitaplarında aynı şeyi hissediyorum. Anarşist Banker'inde olsun, denemelerinde olsun. Baktığın zaman işte kendi ölmeden önce yayınlamış olduğu mesaj, Messagem diye yazılıyor ama okunuş nasıl bilmiyorum. Mesagem diye de olabilir. Ona filan baktığınız zaman derin bir anlatımı var zaten. Derin bir karakteri var. Hayatı boyunca kendini saklamaya çalışan bir adam. Yazdığı her şeyi bir sandığa kapatıp işte daha sonra öldükten sonra o sandığın açılıp ondan sonra ortaya çıkan yazılarından oluşuyor Huzursuzluğun kitabı. Her sayfasında etkilendim, her satırında etkilendim. Beni acayip yakalayan bir kitap oldu Huzursuzluğun kitabı. Bütün fragmanlarında kendimi buldum. Yalnızlığımla ilgili olan düşüncede aynı şeyleri düşündüm, aynı şeyleri hissettim. Bu yüzden Pessoa'yu biraz da kendime çok yakın buldum. Bazen insan şöyle der ya da bir film izlersiniz. <laughs> Ben de Afterlife'ı izlerken de olmuştu o. Oradaki işte neydi karakterin adı? Tom. Tom muydu? Neydi? <laughs> Bir dakika. Tony. Ha evet, Tony. Tony Johnson. Ricky oynuyor hatta <laughs> Tony'yi. Tony filan böyle sanki oturup sohbet edebileceğim bir arkadaşımmış gibi hissettirmişti bana dizide. Aynı şekilde Pessoa da öyle. Pessoa'yu okurken, Anarşist Banker'ini okurken, denemelerini okurken filan sanki bana o kadar yakın geliyor ki Bir yerde oturup bir kahve içsek ya da içecek bir şeyler içsek filan, uzun uzadıya sohbet edeceğimiz bir karakter varmış gibi sanki karşımda. Öyle hissettim. Öyle geldi bana. Çünkü ben de aynı şekilde hissediyordum. Pessoa da hani insanlardan kaçan, tamam ben insanlardan kaçmıyorum, öyle bir derdim yok. Korkmayan kendisiyle yüzleşmekten, hani hiçbir şeyden pişmanlık duymayan bir insan olarak aynı şekilde Pessoa da öyle. Bu yüzden sanki ortak noktamız çokmuş gibi hissediyorum. <laughs> Ve yazdığı bütün cümlelerin altını çizdiğim bütün satırlarında kendimi bulduğumu fark ediyorum. O yüzden zaten bu videoyu çekiyorum şu anda. Ben anlattığım kitaplarda genelde kitabın içeriğinden fazla bana hissettirdiği şeyi anlatmaya çalışıyorum size. Çünkü kitabı okuduğunuz zaman zaten bir fikriniz oluşacak. O karakterle ya da o yazara ait bir şey oluşacak kafanızda. Ama başka insanlara bu karakter ya da bu yazar ne hissettirmiş bilmek isteyeceğiniz şey belki de bu olacak. O yüzden ne hissettirdiğini daha çok anlatmaya çalışıyorum ben. Pessoa yıllarca kendini saklamaya çalışmış mesela. Yazdığı her şeyi bir sandığa kapatmış, biraz önce de dediğim gibi. Ve öldükten sonra ortaya çıkıyor bu sandık. Daha sonra meşhur oluyor kitapları filan ortaya çıkıyor. Birçok eseri zaten o öldükten sonra yayımlanıyor filan. Buna göre yalnız olmak aslında diğer insanlardan ya da dünyadaki tüm şeyden mola verip kendinizle baş başa olmak ve kendinize soramadığınız ya da yüzleşemediğiniz birçok şeyi kendinizle yüzleşmek için bir zamanmış gibi önünüze getiriyor yalnızlığı. Gerçekten de öyle baktığınız zaman. Yalnız olmak. Şimdi bu kitabı okuduktan sonra her şeyi tekrardan sorgulama şansı da buldum aslında. Önemsediğim, değer verdiğim birçok yargıyı sorguladım. Ve karşılaştığım şey Pessoa'nın bahsettiği şeyle aynıydı. Düşüncem aynıydı. O yüzden Pessoa'yı kendime çok yakın hissettim. Adı Huzursuzluğun Kitabı. Ama hayır, <laughs> bence huzursuz falan değil bu kitap. Bütün sayfalarını tek tek okuduğumda yaptığım alıntılara bakıyorum. Ben bu kitabı okudukça huzur bulduğumu hissettim. Kendimi buldum. Evet, bazen anlamsız bir olumsuzluğa sürüklüyor mu insanı? Evet, sürüklüyor. Ama o olumsuzluğu bilmeden de olumlu olan bir şeye bakamıyorsunuz zaten. Hep değil midir? Bir şeyin zıttı o şeyi ortaya çıkartır. Hani pislik yoksa temizlik yoktur gibi. Yani toparlayacak olursam Pessoa aslında benim şu an yaşamış olsaydı gerçekten oturup sohbet etmek isteyebileceğim bir insandı Pessoa. Her ne kadar kendini diğer insanlardan sakınsa da, saklasa da, hani birçok düşüncesini sadece kendisiyle paylaşmış olsa da, ki ben de öyleyim. Mesela yayınladığım ya da yazdığım bütün yazıları paylaşmıyorum. Kendime ait yazdığım birçok şey var kimseyle paylaşmadığım.
Düşündüğümde. Ve bunları sadece kendin okuyorsun ve kendi kendini değerlendirme şansın oluyor. Pessoa'ya ait bu fragmanları gerçekten öneriyorum ve hissederek okumanızı istiyorum sizden. Kendinizle bağdaştırarak, yaşadığınız her şeyi ortaya koyarak okumanız gerekiyor bence Pessoa'yu. Kendini saklamak için aslında birçok karakter oluşturmuş kendince. Birçok karakter. Hatta bu yazılarında da görebilirsiniz bunu. Şu an isimlerini hatırlamıyorum ama 70'ten fazla karakter oluşturduğu ortaya çıkıyor. Biraz araştırma yaptığımda. Bunun sebebi de şu, Pessoa'nun sadece düşüncelerinde yaşamış olması. Belki bu düşüncelerle kendini var edebilmiş olması. Ve bu düşüncelerin içinde oluşturduğu karakterleri benimseyerek aslında birden fazla, 70'e yakın karakterden bahsediyoruz şu anda. Oluşturmuş ve bunları hep kafasında yaşamış bir insan Pessoa. Baktığınızda aslında mümkün mü? Kaç tane karakter yaratabilirsin kendi kafanda? Kendime bakıyorum. Yazdığım öykülerde, yazdığım işte ne bileyim kısa, uzun fark etmiyor. 5, 6, hadi en fazla bilemedin 10 tane karakter yaratabilirsin. Ve sanki bu karakterlerin ağzından çıkıyormuş gibi yazılar yayımlamak, ne bileyim bunlara özel denemeler, hikayeler yazmak. Pessoa gerçekten ilginç bir karakter. Ve sonra bu karakterlerin arasında kaybolduğunu hissediyor kendince. Herkes Pessoa'da, çünkü 70 tane karakter <laughs> ürettiğine göre kendisi, bence herkes kendine uygun bir karakter bulacak. Ve Pessoa'nın anlatmak istediği şeyler bence size de uyacak. O yüzden okumanızı öneriyorum. Huzursuzluğun kitabı ya da Anarşist Banker ya da denemeleri, hangisini okumak istiyorsanız bence birini edinip mutlaka Pessoa'yla tanışmalısınız diye düşünüyorum. Çünkü ben Pessoa'yla tanıştım ve diğer tüm yazarlar neredeyse, abartmıyorum, aklımdan gitti. <laughs> Daha nasıl anlatabilirim bilmiyorum. Pessoa ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu sabrınız için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.